Bazı isimler vardır. Devletlerin kaderini tayin eder, nesillerin yolunu aydınlatır. Onlar kılıç tutmaz belki ama bir sözleriyle cihanın akışını değiştirir. İşte bu isimlerden biri Şeyh Edebali. Osmanlı'nın manevi kurucusu, İrfan Ocağı'nın ulu piri. Bu video, onun gerçek hayatını, hikmet dolu sözlerini ve Osmanlı'ya nasıl yön verdiğini anlatıyor. Şeyh Edebali, bin iki yüz altı yılında Karamanoğulları topraklarında dünyaya geldi. Aslen Horasan erenlerinden olup, Anadolu'ya İslam'ın manevi sancağını taşımak için hicret eden bir alperendi. Rivayete göre, babası Horasanlı meşhur Alim Şeyh İbrahim Eddevani'ydi. Genç yaşta eğitim için Şam ve Bağdat'a giden Edebali, hadis, tefsir ve fıkıh tahsil etti. Tasavvufta Vefaiye ve Ahilik Teşkilatı'nın önemli temsilcilerinden oldu. Anadolu'ya döndüğünde Bilecik'te bir dergah kurdu. Bu dergah yalnızca dervişlerin değil, Türkmen obalarının ve beylerin de uğrak yeri oldu. Şeyh Edebali, yalnızca bir din alimi değil, aynı zamanda ahilik teşkilatının önde gelen isimlerinden biriydi. Ahilik, esnaf teşkilatı olmasının ötesinde bir eğitim, adalet ve dayanışma kurumu. Edebali'nin dergahı, Türkmen beylerinin istişare ettiği, İslam adaletinin nasıl uygulanacağını konuştuğu bir meclis gibiydi. İşte Osman Bey de bu dergahta Edebali'nin sohbetlerine katılır, ondan akıl alırdı. Osmanlı'nın temelleri işte bu dergahın toprak zemininde atıldı. Tarihi kayıtlara göre Osman Bey, Edebali'nin dergahına sık sık gider, istişarelerde bulunurdu. Bir gece Şeyh Edebali'nin otağında uyuyakalan Osman Bey, meşhur rüyasını gördü. Göğsünden çıkan bir ay, dergahın minberine kondu. Sonra o ay bir çınara dönüştü. Çınar, köklerini dağlara salıp, dallarıyla dört bir cihanı sardı. Bu rüyayı yorumlayan Şeyh Edebali, Osman Bey'e şöyle nasihat etti. Evladım, bu senden doğacak devletin alametidir. Senin neslin cihana hükmedecek. Lakin unutma, adaletten şaşma, zulme boyun eğme. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Bu söz, Osmanlı'nın altı yüz yıllık temel düsturu oldu. Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun, dönemin ilim ve edep sahibi hanımlarındandı. Osman Bey'in gönlü ona kayınca, Edebali önce sordu. Evlat, gönül sevdası mı nefis arzusu mu? Osman Bey, helal sevdamdır, devlet yoldaşımdır der. Bu evlilik yalnızca iki gönlün birleşmesi değil, bir devletin manevi temelinin atılmasıydı. Bala Hatun, Osmanlı Sarayı'nın ilk hanımefendisi, devlet anası oldu. Ömrünü İslam ve adalete adamış olan Şeyh Edebali, bin üç yüz yirmi altı yılında Osmanlı'nın Bursa fethini görmeden vefat etti. Vasiyeti netti, evlat, devletin adaletle büyür, zulme kapılma, mazluma el, zalime kılıç ol, kılıcını kınında adalet, meydanda cesaretle taşı. Onun sözleri, Osmanlı sultanlarının tahta çıkışlarında ezber ettiği nasihatnameler oldu. Bugün dahi Anadolu topraklarında her tahta çıkan Hakan, Şeyh Edebali'nin duasını arar. Çünkü bilir ki cihan hükümdarı olsan da gönül sultanı olamazsan hükümdarlığın eksiktir. Şeyh Edebali, Osmanlı'nın manevi mimarı, gönüllerin sultanı, söz büyüdür, gönülden gönüle yürür. Bu video, tarihi kaynaklar, menkıbeler ve Osmanlı arşiv belgelerinden derlenmiştir. Eğer sen de bu kadim irfanın izinde yürümek istersen, kanalımıza abone olmayı unutma.